ABC eşkenar üçgenmiş. Bir karınca A noktasından başlayıp I üçgenin çevresini tamamen yürümektedir ve karıncanın kaç santim yürüdüğünü bize soruyor. Şimdi bunu bulabilmek için bize A kenarı üçgeninin, ABC üçgeninin bir kenarı gerekiyor. Peki bunu nasıl bulacağız? Bir kenarı 3A artı 4 ve bir kenarı 5A eksi 6 olarak vermiş. Eşkenar olduğu için bütün kenarlar birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O zaman ne diyeceğim? 3A artı 4 eşittir 5A eksi 6 olmalıdır. 3A'yı karşıya, eksi 6'yı bu tarafa aldığım zaman 10 eşittir 2A olur. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum A'yı bulabilmek için. A'yı yalnız bırakıyorum. A eşittir 5 çıkar. Şimdi A'yı 5 bulduktan sonra üçgenin bir kenarını bulacağım. Bunda veya bunda fark etmez. İkisinde birinde A'yı yerine koyabilirim. Şurada yerine koyalım. 3 çarpı 5 artı 4. O da eşittir 3 kere 5 15. 4 daha 19. Demek ki üçgenin bir kenarı 19 santimmiş. Karınca ne yapacak? 3 kenarda da dolaşacağı için üçgenin bize çevresi gerekiyor. 19'u 3 ile çarpacağız. 3 kere 9 27. Elde var 2. 3 kere 1 3. 2 daha 5. 57 çıkar cevabımız.